on madde kanalına hoş geldiniz. Bugün on maddede Mehmet Ali Erbil'i tanıtacağım. sekiz Şubat bin dokuz yüz elli yedi yılında doğmuştur. İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Büyük dedesi Menemen olayına karıştığı için idam edilmiştir. Okan, Mustafa ve Yeşim adlarında kardeşleri vardır. on yedi yaşındayken en iyi tiyatrocu ödülünü kazanmıştır. Televizyona ilk adım atmasını sağlayan kişi İzzet Öz'dür. Hababam Sınıfı Güle Güle adlı filmdeki rolüyle tanınmıştır. Shrek animasyon filminin eşek seslendirmesini yapmıştır. Beş kez evlenmiş ve boşanmıştır. Koyu bir Fenerbahçe taraftarıdır.